Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Özbilen kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Daha fazla bu tür video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar ee, hala kanalıma abone değilseniz üstten e, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. E, Trail mod. Hala Trail mod arkadaşlar. Neyse. E, çünkü arkadaşlar da e, yani buy diyor. Bilmem ne bilmem ne diyor. O yüzden ben daha yüklemedim. Yani yüklenmez zaten, sadece böyle oluyor. doksan dakika e, Minecraft oynamak gerek. Ama doksan dakika Minecraft oynamak imkansız arkadaşlar.
Yok amına.
E, bakın şurada zaman da yazıyor hatta. E, neyse. Daha fazla bu tür video istiyorsanız aşağıdan dediğim gibi videoyu beğenmeyi